MasterChef'te haftanın birinci ve ikinci elenme adayları bakın kim oldu? Konseyde yaşanan büyük kavga. Hangi yarışmacı yemeğini teslim etmeyi unuttu? Kaptan adeta sinirden deliye döndü. Bakın yayın kesildikten sonra hangi iki isim arasında büyük kavga yaşandı? 29 Ekim Salı günü MasterChef'te haftanın ilk elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sen bu sezon hangi yarışmacıyı destekliyorsun? Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te en önemli oyunlar dokunulmazlık oyunları. Çünkü yarışmacıların MasterChef hayatı pamuk ipliğine bağlı. Yapacakları en ufak hata MasterChef hayatlarına son vereceği için yarışmacılar dokunulmazlık oyunlarında ellerinden gelen her şeyi fazlasıyla birlikte yapıyorlar. Bugün de öyle oldu. Fakat Alper yemeğini yapmasına rağmen ocakta unuttuğu için şefler onu değerlendirmeye almadılar. Durum böyle olunca sadece ve sadece bir farkla mavi takım kaybetmiş oldu. Bu yüzden tüm suç açıkçası Alper'in gibi gözüküyor. Bireysel dokunulmazlığı Akın kazandı ve Erim'i ilk elenme adayı yaptı. Ondan sonra konseyde herkes Alper'in yaptığı hatanın çok büyük olduğunu ve bunun affedilemeyeceğini söyleyerek Alper'e oy attılar. Fakat Alper'le Şirin'in oyları eşit sayıda çıktı. Durum böyle olunca son karar kaptana kaldı. Kaptan da hiç yemek çıkarmamanın çok büyük bir sorun olduğunu, Şirin'in en azından bir yemek bile olsa çıkardığını ve Alper'in hatasının çok büyük olduğunu söyleyerek bu haftanın ikinci elenme adayını Alper yaptı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Alper elenme adayı olmayı hak etti mi? Düşüncelerini bizlerle birlikte paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.